msbil'e hoş geldiniz. Bugün Wraith'in çok kısa bir süre önce çıkarmış olduğu AceSeries Poron Mousepad'ini, ayrıca SenseIEM oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. İlk olarak AceSeries Mousepad'den başlayalım. Bilmeyenler için Wraith Esports 2021 yılından beri e-spor odaklı ürünler üretiyor. Yüksek kalitede mousepad'ler, mouse'lar, klavyeler, kulaklıklar ve aklınıza gelebilecek olan birçok oyuncu ekipmanını Wraith 2021 yılından beri aktif olarak üretmekte ve çoğu e-sporcu Wraith'in ürünlerini tercih ediyor. Biz de Wraith'in çok kısa bir süre önce piyasaya sürmüş olduğu AceSeries Poron Mousepad'ini inceleyeceğiz. Ardından SenseIEM oyuncu kulaklığını da inceleyeceğiz. Bu videoda ürünleri açacağız, kullanacağız, oyun testi de yapacağız. İlk olarak az önce de bahsettiğim gibi mousepad'den başlayalım. Mousepad bizleri çok şık bir kutunun içerisinde karşılıyor. Burada AceSeries imzası yer alıyor. Arkasında da ürünle ilgili çeşitli bilgiler bulunuyor. Hemen kutuyu açalım. Mousepad görmüş olduğunuz gibi bir kağıda kaplı bir şekilde geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi mousepad karşımızda, ufak tasarım detayları mevcut. Sağ alt tarafında da bir adet Wraith logosu mevcut. Arka tarafı da poron yüzey, yani masanızdan kolay kolay kaymıyor. Bu da şu demek, oyunlarda ani tepkimelerde mousepad'iniz asla hareket etmiyor. Örneğin şu anda mousepad önümde. Elimle ne kadar ittirmeye çalışsam bile şu anda sadece masayı sallıyorum ve mousepad hiçbir şekilde kaymıyor. Bu da poron yüzeyin büyük bir avantajı. Özellikle FPS oyunlarında ani refleks gerektiren oyunlarda mousepad'iniz hiçbir şekilde üzerine bastırıp bir kere bıraktığınız zaman asla kaymıyor. Masanızın üzerine tam anlamıyla yapışıyor. Şimdi skatezleri çok fazla iyi olmayan bir mouse getireceğim ve üzerinde döndürmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar dönecek. Şu anda elimde Xiaomi'nin bir mouse'u var. Skatezleri çok küçük, 2 adet. O kadar da kaliteli bir mouse değil. Tamamen fiyat performans ürünü. Fakat üzerinde ne kadar döndüğünü görelim. Kayganlık konusunda da attığım zaman gidiyor, yani gördüğünüz gibi. Oynayabiliyorum. Ve iyi bir skateze sahip olan mouse'u bunun üzerinde attığınız zaman muhtemelen durmayacak. O kadar fazla dönecek. Çünkü yüzeyi çok kaygan, çok pürüzsüz ve hani tamamen kontrolü size bırakıyor. İstediğiniz gibi mouse'u hızlı bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bu da DPI'yi düşük kullanan oyuncular için fazlasıyla bir avantaj. Örneğin 400 DPI kullanıyorsunuz. Mouse'unuz yavaş ilerlediği zaman oyunlarda çok fazla iyi tepkime gösteremeyebilirsiniz. Ancak 400 DPI kullanıp bu denli bir mousepad kullandığınız zaman hızlı tepkimeler verebileceksiniz. Yani zaten alanınız çok büyük. Şu anda elimizde olan mousepad 480'e 430 mm fakat ona rağmen oldukça büyük bir alanı var. Yani yanımda direkt şöyle tuttuğum zaman ekranın çoğunu kaplıyor. Şöyle sizlere de yaklaştırayım. Şimdi örnek olması açısından Zowii'nin EC2C modelini getireceğim. Bakalım kablolu olmasına rağmen ne kadar kayabiliyor, ne kadar iyi bir performans gösteriyor. Gördüğünüz gibi mouse'u aldım. Zowie EC2C modeli benim 3 yıldan fazla bir süredir kullandığım bir mouse ve skatezlerini asla değiştirmedim. Altında çizikler dolu. Kutusunun içerisinde fazladan skatez var ama 3 yıllık kötü bir mousepad'le ben bunu kullandım ve bu çiziklerle ne kadar kaygan olduğunu gösteriyorum. Ve kablolu olması da kayması açısından büyük bir dezavantaj. Fakat ona rağmen performansı şimdi siz de göreceksiniz. Kabloyu yukarıdan tutuyorum.
Ve gördüğünüz gibi tek bir hamlede tamamen masanın, hatta mousepad'in dışına çıkıyor. Şöyle ileriye doğru da attığım zaman bayağı gidiyor. Yani çok kaygan. Döndürme konusunda bayağı zorlanacağım. Evet, kablolu olduğu için yarım tur dönüyor. Onun haricinde çok fazla döndüremiyorum. Ama oyun oynarken kablonuz masanın ilerisinde olduğu zaman yani çok hızlı bir şekilde hareketler gösterebiliyorsunuz. Özellikle Counter gibi oyunlarda veya Valorant gibi oyunlarda çok ani reflekslerde direkt olarak mousepad sizlere çok fazla yardımcı oluyor. Zaten mousepad en önemli ekipmanlardan bir tanesi. Klavye, fare, mousepad peşine gelir. Ardından kulaklık vesaire. Bu kimine göre değişir fakat FPS oyuncuları için mousepad çok önemlidir. Örnek olarak bu mousepad'den önce kullandığım mousepad sensörümü enteresan bir hale sokuyordu. Örneğin gidiyorum, hareket ediyorum oyunda. Sağ yaptım, mouse bir anda tak diye yukarı veya tak diye aşağı, yani en aşağı çekmişim gibi oluyordu. Fakat bunu uzun bir süredir kullanıyorum. Yaklaşık 3 hafta oldu. 3 haftadır herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani önceki mousepad'imde normal Trendyol'dan aldığım 100 liralık ucuz bir mousepad'ti ve farkını ben bunu kullandıktan sonra anladım. Mousepad'in neresi oyunu etkileyebilir ki dediğim noktada elime bu geçtiği zaman çok da büyük bir fark olduğunu öğrendim. Yani bir oyuncunun kesinlikle iyi bir mouse'a, iyi bir klavyeye ve iyi bir mousepad'e ihtiyacı var. Bunu kesinlikle kabul ettim bundan sonra. Normalde mousepad benim için çok da önemli olan bir ekipman değildi. Fakat elime iyi bir mousepad geçtiği için şu anda kesinlikle Wraith'ten iyi bir mousepad satın almalısınız. Oyun performansını bu kadar etkileyen şey gerçekten başka yok. Yani sistem özellikleri olur, kulaklık olur, klavye olur, fare olur ama mousepad de fare ile birlikte çok önemli. Özellikle farenizin sensörü yüksekse ve hızlı hareketlerde algılaması iyiyse kesinlikle en baştan söylediğim gibi iyi bir mousepad almanızı öneriyorum. Zaten oyun testi de yapacağız ve mousepad'in hızlı tepkimelerde, yani ani fliklerde ne kadar iyi bir performans gösterdiğine siz de şahit olacaksınız. Onu da videonun sonunda oyun testinde göstermiş olacağım. Evet, şimdi son zamanlarda Türkiye'de çok fazla popüler olan IEM kulaklıklardan bir tanesi Wraith'in Sense IEM'ini inceleyeceğiz. Bu 3.5 mm'lik jack girişi olan versiyonu. Bunun iki adet versiyonu var. Bir tanesi Type-C, bir tanesi jack girişi. Type-C modelinde dahili ses kartı olduğu için daha iyi bir performans alıyorsunuz. Ancak harici bir ses kartınız varsa 3.5 mm'lik jack girişi olan versiyonu da tercih edebilirsiniz. Hemen kutusunu açalım. Çok basit bir şekilde açılıyor. Yukarı kaydırarak rahatlıkla açabilirsiniz. Ürünümüz gördüğünüz gibi burada iki adet kulaklık bulunuyor. Alt tarafta da kulaklığın kablosu ve kulaklığımızın arkasında da her türlü kulak yapısı için kulak içi silikonlar mevcut. Bunlar farklı boyutlarda. Orada da önemli bir detay var. Ondan da bahsedeceğim. İlk olarak aşağı taraftaki kutuyu çıkartıyorum. Ve bu kutunun içerisinden bizlere kulaklığımızın kablosu çıkıyor. Kulaklığımızı buradaki kabloya bağlayarak kullanıyoruz ve kulaklık ilk başta takılı gelmiyor. Demonte bir şekilde geliyor. Monte etmek de çok basit. Üzerine getirip bastırıyorsunuz sadece, o kadar. Üzerindeki pinler birbiriyle değdiği zaman kulaklığınız çalışmaya başlıyor.
Ve devamında bizleri kulaklığımız karşılıyor. Kulaklığın içerisinde dahili olarak bir adet silikon uç geliyor. Bu silikon uç normal insan ortalamasının kullanabileceği düzeyde. Çoğu insanın kulak boyutuna uygun olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü AirPods Pro 2'nin silikon boyutuyla tamamen aynı. Fakat zaten içerisinden harici silikonlar çıkıyor ve akıllı silikon dediğimiz bir olay daha var. O da çıkıyor. Şimdi onu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir adet paketin içerisinden 4 farklı silikon çıkıyor. 4 silikon, 2-2 normal silikon, 2-2 de akıllı silikon olarak ayrılıyor. Akıllı silikon aslında şu. Şu anda elimde en küçük boy akıllı silikon var. Bu silikon üzerine basıldığı zaman gördüğünüz gibi kendi halini kolay bir şekilde alıyor. Yani her insanın kulak yapısına göre içerisine taktığınız zaman kulağınızı tam anlamıyla sarıyor ve o şekilde kalıyor. Bıraktığınız zaman da eski haline geri dönüyor. Yani siz bunu kullandınız, ben şu anda ortadan ikiye büktüm, bıraktım. Yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Kulağınızın içindeyken dışarıya ses vermemesiyle birlikte size kayıpsız bir ses sunuyor. Normal silikonlardan farkı da bu. Wraith'in kulaklığın içerisine akıllı silikon koymuş olması da gerçekten çok iyi ve çok güzel bir detay. Akıllı silikon haricinde de hepimizin alışık olduğu normal silikonlar da mevcut. Bunlar yani bastırdığınız zaman hiçbir şekilde küçülmez veya büyümez. Fakat akıllı silikonlar tamamen sizin kulağınıza göre şekil alır. Kulaklıklarımızın iki adet rengi mevcut. Bir tanesi Smoky, diğeri de Silver. Bizim elimizdeki olan ürün Smoky rengi. Hemen ben ufak bir silikon değişimi yapmak istiyorum. Evet, silikonları değiştirdim. Bu şekilde kulağımın içerisine takıyorum ve şu anda dışarıdaki tüm sesler kesildi. Çünkü kulağımın içerisini tam anlamıyla sarıyor. Normal silikonlardan en büyük farkı da dediğim gibi bu. Hem dışarıdaki sesi kesiyor hem de kulağınıza gelen sesten dışarıya kayıp olmadan, yani dışarıya ses vermeden tam anlamıyla size oyunlardaki sesi iletiyor. Kulaklığın Silver ve Storm modeli de şeffaf bir yapıya sahip. Yani içerisine baktığınız zaman mekanizmayı tamamen görebiliyorsunuz. Buradaki hoparlör parçasını ve kablolar burada net bir şekilde görülebiliyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Kulaklıkların başları 4 gram. Yani çok hafif, kulağınızda neredeyse hissetmiyorsunuz bile. Sadece içerisine takılı olan silikonu hissediyorsunuz. Bu da uzun süreli kullanımlarda başınızı ağrıtmıyor veya kulağınızı ağrıtmıyor. Yapısından kaynaklı böyle kepçeli, yani kulağınızın tamamen arkasından dolanıyor. Bu yüzden kulağınızdan düşmüyor zaten silikon olduğu için. Bu da ekstra bir koruma sağlıyor. Tasarım açısından böyle kulaklığın kulağınızda olduğunu gerçekten hissetmiyorsunuz. Takmak da çok basit ama takarken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kulaklıklar mono değil de stereo yapıda olduğu için siz sağ taraftaki kulaklığı soldaki pime takarsanız soldan gelecek sesleri sağdan duyacaksınız. Soldaki kulaklığı da sağ taraftakine takarsanız sağdan gelecek sesleri de sol taraftan duyacaksınız. Aslında tamamen ters. Bunu da şu şekilde çözüyorsunuz. Kulaklığın üzerinde right ve left yazan ufak bir kabartma yazı bulunuyor. Kulaklığın kablosunda da aynı şekilde right ya da left yazan bir yazı var. Buna bakıp doğruladıktan sonra kulaklığınızın ucunu aynen bu şekilde takabilirsiniz ve kulaklığın ucunu taktıktan sonra kulağınıza yerleştirerek kullanmaya başlayabilirsiniz. Ardından kabloyu da ben arkasından doluyorum. Arkasından doladıktan sonra şu anda kulaklık kullanmaya hazır durumda.
Ve şimdi üzerinde bulunan mikrofondan ufak bir mikrofon testi yapalım. Yani bu kulaklığı alıp harici bir mikrofona ihtiyaç duyacak mısınız? Onu da görelim. Evet, şu anda beni aktif olarak Wraith Sense IEM'den duyuyorsunuz. Wraith Sense IEM'in mikrofon konusunda vermiş olduğu performans bu şekilde. Kulak içi kulaklığa göre gerçekten verdiği mikrofon kalitesi çok iyi. Oyun içerisinde info vermek için çok yeterli. Arkadaşlarınızla Discord'dan veya farklı uygulamalardan konuşmak için çok yeterli. Mikrofon konusunda kesinlikle benden 5 yıldız aldı. Bu kadar ben de beklemiyordum. Ama ben ilk denediğim zaman şaşırdım. Herhangi bir şekilde hışırtı sesleri de yaratmıyor. Bu yüzden mikrofon kalitesi olarak benden kesinlikle 5 yıldız aldı. Hem mousepad'i hem de kulaklığı satın almak için aşağıda belirttiğimiz linkten Wraith'in kendi sitesine giderek direkt olarak ürünleri satın alabilirsiniz. Şimdi oyun testine geçelim. Evet, şimdi mousepad ve kulaklığı test etmek için tabii ki de Counter Strike 2'ye girdik. Counter Strike 2'de nasıl bir performans alacağız? Hep birlikte görelim. Önce Aimbot C'de biraz ısınacağım. Ardından ölüm maçına gireceğim. Hep birlikte nasıl bir performans veriyor görelim. Az önce 58 saniyede 100 kill aldım. Bakalım şimdi kaç kill alacağım. Evet, şimdi hem kulaklığı test etmek için hem de mousepad'i test etmek için ölüm maçına girdik. Bakalım ölüm maçında nasıl bir performans alacağız. Normalde ölüm maçında ses kasılmaz ama ben bugün birazcık kasacağım. Oyunun içerisindeki ses seviyesi %55 seviyesinde, masa üstünde de ses %50 seviyesinde. Bakalım adamların yerini rahatlıkla duyabilecek miyim? Şurada biri doğdu. Aynen öyle. Arkamdan biri geliyor. Çok rahat duydum. Sen değil abi. Sen. Teşekkür ederim. Hemen site'dan ses alıyorum. Biri doğdu. Çok yakınımda. Altında doğdu muhtemelen. Aynen öyle. Biri short'ta doğdu. Ya oyunun içerisindeki sesleri çok rahat duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ve ses seviyesi düşükte olmasına rağmen gayet iyi. Ya çok rahat oynayabiliyorsunuz açıkçası. Hani benim mouse hassasiyetim şu anda 2.30 fakat 400 DPI kullanıyorum. Ona rağmen bütün kontrol bende. İstediğim hareketleri yapabiliyorum. İstediğim yere tak diye dönebiliyorum çok hızlı bir şekilde. Birazcık kablo engel oluyor sadece. Onun haricinde Çok rahat bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum. Kulaklık konusunda da gerçekten çok başarılı. Özellikle yazın. Yani yazın kesinlikle ben bu kulaklığı kullanırım ki zaten profesyonel oyuncular oyunlardaki sesleri duymak için kulaklarına ilk olarak IEM kulaklıklar takıyor. Üzerine ses kesmek için ve takım arkadaşlarıyla iletişim kurmak için normal kafa üstü kulaklıklar kullanılıyor. Yani birazcık dikkat ederseniz profesyonel oyuncuların da IEM kulaklık kullandığını görebilirsiniz. Türkiye pazarında IEM kulaklıklar çok fazla popüler değildi. Fakat geçtiğimiz aylara kadar bu çok popüler bir ürün olmaya başladı. Bu yüzden IEM kulaklıklara kesinlikle şans verilmesi gerekiyor. Yani ben çok uzun bir süredir, 5 yılı aşkın bir süredir HyperX Cloud 2 kullanıyorum. Fakat ondan aldığım ses kalitesini şu anda bundan alabiliyorum ve çok daha uygun fiyatlara. Yani ben bir HyperX Cloud 2'ye atıyorum 3000 lira, 4000 lira veya Cloud 3'e 5000 lira vermek yerine 1000 liraya tamamen bir IEM kulaklıkla işimi çözebiliyorum. Üzerinde mikrofonu var. Zaten 4 gram ağırlığında olduğu için bile çok hafif hissettiriyor. Yani her şeye rağmen kesinlikle bir IEM kulaklığı almalısınız. Bir şans vermelisiniz, bir denemelisiniz. Yine söylüyorum, mousepad gerçekten harika. Yani üzerinde bana sağladığı kontrol vesaire, istediğim flickleri de atabiliyorum mesela bunun gibi. Bir tane daha flick atayım mesela örnek açısından. Gördüğünüz gibi çok rahat vurabiliyorum. Yani zaten sensitivity'nize hakimseniz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı içeriklerde görüşmek üzere.